Karaman'da yaşam mücadelesini kaybetti. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da çıkan kavgada göğsüne aldığı bıçak darbesiyle ağır yaralanan Talih Aksoy, tedavi altına alındığı hastanede 2 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Habere devam edeceğiz ancak öncesinde siz değerli takipçimizden bir ricamız olacak: ibrala.com sayfamıza abone olmanızı, videoya beğeni ve yorumla lütfen destek olunuz. Olay, 2 gün önce sabaha karşı saat 3.45 sıralarında Ahiosman Mahallesi 31. Sokakta bulunan Yeni Minare Camisi önünde yaşanmıştı. Edinilen bilgiye göre, sokak üzerinde karşılaşan Talih Aksoy, 43 ile O.Ş, 42, aralarında bulunan husumet nedeniyle tartışmaya başladı. Tartışmanın yumruklu kavgaya dönüşmesi üzerine O.Ş belinden çıkardığı bıçakla Aksoy'u göğsünden bıçakladı. Şüpheli olay yerinden kaçarken, ağır yaralanan Talih Aksoy, kaldırıldığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayı gerçekleştiren şüpheli O.Ş ise kısa bir süre sonra polis tarafından yakalandı. Hastanede 2 gündür tedavi altında olan Talih Aksoy, yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay günü gözaltına alındıktan sonra mahkemeye sevk edilen O.Ş'nin tutuklanarak cezaevine gönderildiği öğrenildi.